En çok gelen sorulardan bir tanesi, abi sınava beş ay kaldı, şu netlerdeyim ve şu sıralamayı yapabilir miyim? Şimdi bunun gibi belki onlarca, belki yüzlerce mesaj gördüm ve şunu söylemek istiyorum. Çalışmazsan zaten yapamayacaksın. Sen bir adaya doğru yolculuğa giderken şu adaya varabilir miyim demiyorsun, yüzüyorsun. Veya sen bir koşu yarışındaki bir yarışçının ulan acaba sona varabilir miyim değil, acaba kaçıncı bitiririm ve iyi bir derece elde etmek için şu anda nasıl hazırlanmalıyım dediğini duyarsın genelde. İddialı bir yarışmacının tabii ki, sıradan bir yarışmacının değil. Ve senin sorduğun soru şu: şu netlerdeyim, şunu yapabilir miyim? Bunu yapabilir miyim? Şunu edebilir miyim? Bunu edebilir miyim? Kardeşim, eğer ki böyle sorular sormaya devam edersen sana cevabı net söyleyeyim, yapamayacaksın. Çünkü zaten sınava hazırlanan bir öğrencinin nihai amacı sınava hazırlanmaktır. Bu soruları sormak değil. Bu soruları soranların tabii ki kaygılarını anlıyorum. Ancak sınav daha gelmedi. Ve sen sınavı başarabilirsin halen. Ve ben sınavda neredeyse beş buçuk ay civarında, yani aslında beş buçuk altı ay civarında derece yapmış birisiyim ve zaten bunun videolarını çekiyorum. Yoksa benden çok çok daha iyi derece yapan insanlar var tabii ki. Ama altı ayda sıfırdan üç yüz bin gibi bir sıralamadan üniversiteyi bırakıp altı ayda üç yüz binden altı bine çeken ben bir insanı görmedim. O yüzden zaten buradayım. O yüzden zaten sizlere ümit olmak için, umut olmak için bu videoları çekiyorum. Ama burada bazı arkadaşlarınızı eleştirmek istiyorum. Bazı arkadaşları eleştirmek istiyorum. Bazılarınızın kafası maalesef hala yapabilir miyim, edebilir miyimden başka, kendini ufak ufak tatmin etmekten başka yaptığı başka hiçbir şey yok. Ben zaten detaylı bir şekilde burada beş ayda derece yaptıracak program videosunu çekmişim. Bir sonraki videom beş ayda artı kırk net arttırdığım A Y T videosu olacak. Ben zaten bunları çekme amacım sizin buradan ilham almanız, çok fazla bu bataklıkta zaman kaybetmemeniz ve sizin gerçekten daha iyi ilerlemeniz adına bu videoları çekiyorum. Ama bazılarınız hala şu soruyu sormaya devam ediyorlar. Abi yapabilir miyim? Kardeşim yapabilirsin. Size şöyle bir örnek vereyim. David Goggins diye bir adam var. Şuradan fotoğrafını hemen göreceksiniz. Bu adam e, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na girmek istiyor ve sınava üç ay var ve kırk sekiz kilo fazlası var. Bak kırk sekiz kilo. İnsanların bir yılda veremediği kilo aslında bu. üç ay gibi bir süresi var ve bu adam üç ayda kırk sekiz kilo veriyor. İnsanlar bu adamla dalga geçerken bu adam sonra gördüklerinde ağızları açık bir şekilde hani baka kalıyorlar adama. Çünkü bu adam yapabilir miyim, başarabilir miyim diye sormuyor. Nasıl yaparım ve nasıl başarırım diye soruyor. Bütün mesele bu aslında. Sen yapman gerekeni zaten bu hani benim gibi belki benden daha iyi tavsiye veren dostlarımız vardır. Onlardan zaten izleyebiliyorsun şu anda. Bak bu çok en büyük bir nimet. Ama artık burada duygu mastürbasyonu yapmayı bırak. Kendini tatmin etmeyi bırak. Kendini burada sanki başarmış gibi hissetmeyi bırak. Git o masanın başına otur ve dersini çalış. Artık sınava beş ay kaldı dostum. Yapabilmen için sadece beş ayın var. Bak sana sınav sonrasını söyleyeyim mi? Eğer başarırsan dahi seni akrabaların arayacak. Diyecekler ki Alo, yaptın mı? Başardın mı? Ettin mi? Eltinin kızı şöyle yapmış, dayının kızı böyle yapmış, amcanın kızı böyle yapmış diyecekler. Ama sen başaramadığında yalnızsın. Hayallerin adına yalnız kalacaksın. Ailen dışında yanında kimse kalmayacak. Belki hiç istemediğin bir üniversiteye gideceksin ya da bir sene mezun hayatında yalnız kalacaksın. Benim nihai amacım seni korkutmak değil ama olacakları gördüm, yaşadım. Bunları yaşayacaksın. Ben mezun senelerimde o kadar yalnızdım ki gerçekten dışarı çıkacak arkadaşım dahi yoktu. Dışarıya çıkamıyordum. Çıktığımda dahi tek çıkabiliyordum. Ve mezun senesi aslında biraz böyle bir şey. Yalnızlık da içerir. O yüzden sevgili dostum, sen masanın başına oturup dersini çalışmadıkça ben senin koçun da olsam veyahut da size en iyi koç gelip koçluk da yapsa sen masanın başına oturup çalışmadıkça sana senden başkası yardım etmeyecek. Sen değişmedikçe hayatın değişmeyecek. Artık bunları söylemem gerektiğini hissettim. Hiç de böyle bir hani abone azalır gibi bir kaygım yok. Eğer ki bu videoyu sert bulanlar çıkabilir. Umurumda bile değil. Ama başarmak için sadece beş ayın var. Yine bana abone olmayabilirsin. Hatta dislike de atabilirsin. Ama ben eminim ki masa başına oturup dersini çalışmazsan bu dediklerimi bizzat yaşayacaksın. O yüzden pes etmeyi bırakma, çalışmayı bırakma veya istersen bırak. Mezun senesinde görüşürüz sevgili dostum. Kendine dikkat et. Auf Wiedersehen, mein Freunde.